Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepinize musmutlu bir gün diliyorum. Bugün sizlere on beş günde beş kilo verilebilecek inanılmaz etkili bir detoks tarifi paylaşacağım. Gün içerisinde hem lezzetiyle hem de etkisiyle gerçekten sizlerin vazgeçilmezi olacak efsane bir kür olacak. Lütfen dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Kullanacağımız malzemeler: öncelikle iki tane yeşil çay kullanacağız arkadaşlar. Markası fark etmez, sadece doğal olduğuna emin olduğunuz bir markanın yeşil çayı olabilir. Eğer ki taze yeşil çay kullanacaksanız da iki tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Sıcak suyumuzun içerisine öncelikle yeşil çaylarımızı ekliyoruz. Evet. Yeşil çaylarımız eklenirken, demlenirken ben sizlere diğer malzemelerimden de bahsetmek istiyorum. Öncelikle şöyle göstereyim, zencefil kullanacağız. Neden zencefil kullanacağız? Çünkü zencefil gerçekten göbek ve bel bölgesindeki yağları eritmekte ciddi derecede etkisini kanıtlamış efsane bir besin. Birçok kürümüzde de görebiliyorsunuz zaten. E, genel olarak kullandığımız bir ürün. Kullanamıyorsanız eğer bu ürünü koymasanız da olur. Ama koyarsanız da gerçekten e, enerjisini ve yağ yakımını ciddi derecede arttıracak bir besin oluyor. Bir yanı sıra da arkadaşlar limon kullanacağız. Limon da hem C vitamini açısından hem de antioksidan açısından çok faydalı. Yine birçok kürümüzde de limonu görebilirsiniz. Çünkü limon da zayıflatıcı kürlerimizin ve detokslarımızın vazgeçilmez besinidir arkadaşlar. Limon olmazsa olmazımız, bilginiz olsun. E bir tane de normal sade soda kullanacağız. Neden sade soda kullanıyoruz? Hem ödem atımını hızlandırıyor, aynı zamanda da vücudumuz su ihtiyacını da fazlasıyla karşılaş, karşılamış oluyor arkadaşlar. Evet, yeşil çayımız demlendi arkadaşlar. Şimdi dikkatli bir şekilde yeşil çaylarımızı içerisinden çıkartıyoruz. Ve yarım bir litre kadar suyumuz var. Bu suyumuzun içerisine yeşil çaylarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında ise sodamızı dikkatli bir şekilde suyumuzun içerisine aktaracağız. Çünkü hızlı bir şekilde aktarırsanız eğer köpürerek suyumuz tamamen dışarıya dökülecektir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde dökmenizde fayda var. Sodamızı da döktükten sonra arkadaşlar bir tane limonumuzun yarısını keseceğiz ve yarım limon kullanacağız. Yarım limonumuzun da tamamını suyumuzun içerisine aktarıyoruz. Tamamını sıktığımız limonu kenarıya alıyoruz ve ardından da arkadaşlar son olarak zencefil ekleyeceğiz. Zencefil olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi aslında arkadaşlar. Eklediğiniz takdirde ciddi anlamda yağ yakımınızı hızlandıracak. Özellikle karın ve bel bölgesindeki yağlarınızı da ciddi anlamda azaltacaktır. Bir çay kaşığı kadar eklemeniz e, tamamen normaldir. Yarım çay kaşığı kadar da ekleyebilirsiniz ancak fazlasını kullanmamaya özen gösterin arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi kürümüz hazır. Bu kürü on beş gün boyunca kullanacaksınız en az. on beş günün sonunda da beş kilo kadar vereceksiniz arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum ki sizlere on beş gün kullandıktan sonra sizler değişimi kendiniz fark edeceksiniz. Ve fark ettiğiniz takdirde lütfen bana geri dönüş sağlayın. Sizler bana geri dönüş sağladığınız takdirde diğer arkadaşlarımız da yorumlarınızı okuyacaklar ve sizlerin sayesinde onlar da kürümüzü kullanmaya özen göstereceklerdir arkadaşlar. Sizler de vesile olacaksınız bazı insanların zayıflamasına. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.